Bim'den aldığım Parti'nin bal ve hardal aromalı mısır cipsinden yiyeceğiz. Ben bunu 35 TL'ye aldım. Bayağı büyük ve ağır bu arada. Şöyle. Kötü kokmuyor. Bu arada ben de hiç bal ve hardal aromalı mısır cipsi yemedim. Güzel kokuyor. Şu şekilde. Bayağı güzel. Hiç bu kadar beklemiyordum. Ne bal tadı geliyor, yani balın tatlılığı geliyor, ne de hardalın o baskın tadı geliyor. Bence 35 TL. İçi de bayağı böyle dolu dolu. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama bayağı dolu dolu. Bence çok iyi. Mutlaka bence siz de alıp siz de deneyin. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın.